وَدَخَلَ رَجُلٌ فُضُولِيٌّ عَلَى Davud Tai rahimullah zairan. Davud Tai Hazretlerini geveze bir adam ziyarete gelmiş. Fekâme yetefekkadul beyt. Thümme kal. Adam kalktı şöyle, hani oluyor ya, adam geliyor eve, abi evi tara şey yapıyor. Nerede ne var? Bütün evi gözetliyor. O da sağa sola yukarıya aşağıya bakarken dedi ki ya imam, inne fi sakfi beytike ciza'an meksuran. Dedi ki ya imam dedi, senin tavanda dedi kırık dedi bir tane tahta var dedi ya. <laughs> Koca imamı ziyarete gelmiş. Davud-u Tai Hazretlerini, adamın derdine bak, tavanda diyor kırık bir tahta var diyor. Kırık nerede acaba, değil mi? Kimin neresindeki tahtada kırıklık? Davud-u Tai Hazretleri buyurdu ki yebne ahi, ey dedi yeğenim, inne li fil beyti işrine sene ma teemmeltu sakfahu ma leke ve lehu rahimakallah. Evladım dedi, yeğenim, ben dedi yirmi senedir bu evde oturuyorum. Ben dedi görmedim o kırık tahtayı. Senin dedi ne işin var kırık tahtayla? <laughs> Allah sana merhamet etsin dedi ya. E bizi ilgilendirmeyen şeye karışmayacağız. E bugün öyle işler, öyle muhabbetler, boş muhabbetler. Allah demek için verilmiş şu nefeslerimizi boş şeylerle çarçur edip gidiyoruz. Ama gülmemiz lazım. Güleceğiz, eğleneceğiz, makara yapacağız, gırgır yapacağız. Boş muhabbetler. Ahirette çok pişman olacağımız işler. Şu dil var ya dil, ahirette çok başımıza bela olacak. Efendimiz buyuruyor min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Bir kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. Yani bir adam kaliteli Müslüman mıdır? Onu anlamanın terazisini veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne? Terkuhu ma la ya'nihi. Ma la ya'nihi terk etmesidir. Bizimle alakalı olmayan, tarifini yaptık ya, dinimize, dünyamıza faydası olmayan şeylerden konuşmak ya da böyle işler yapmak malayanidir. Yani boş iş, ha? Futbol demin söyledik bak, herkes futbol diye. Burada elhamdülillah topçu yoktur da öyle. Futbolla doksan dakikasını çöp tenekesine atacak kadar akıllı yoktur burada elhamdülillah. Bunlar hep ahiret akıllı. Allah hepimize öyle yapsın. Demek ki malayani terk ettiğimiz kadar kaliteli Müslümanız. Allah en kaliteli Müslümanlardan eylesin bizi.